Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere E T S iki Online'da kış modunu, kar modunu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Şimdi gerekli olan siteyi ben videonun altına koyacağım. Oradan hızlıca ulaşabilirsiniz. Burada iki tane modumuz var. Fakat bunlarda bir eksik var. Biz o yüzden, e, kaldırılmış galiba. Buraya tıklıyoruz. İşte bu karşımıza çıkan sitede tamamı var. Biraz aşağı iniyoruz. Burada bunu değil, bu bir dolar istiyor bizden. Ee, bunu altındakini ve bir altındakini indiriyoruz. Bu modun genel olarak kendisi bu, e, çok yoğun bir kış, ağır bir kış geçirmenizi, geçirmenize yarıyor. Yani hava durumunu felaket yapabiliyor yağmur yağdığı zaman. Bu da yolları, tırı daha kaygan yapıyor. Fizik modu bu da. Bunların üçünü indirdikten sonra masa üstüne atıyoruz. Yani bir tanesi uzun sürebilir. Şu uzun sürebilir. İsterseniz aşağıda farklı modlar da var. Tekerleği donduran falan. Ama bizim indirmemiz gereken şu üçü sırasıyla. İsterseniz onları da indirebilirsiniz. Daha sonra masa üstüne attıktan sonra, e, belgeleri açıyoruz. Buradan E T S iki M P'ye giriyoruz. Buraya yeni bir klasör oluşturuyoruz hemen. Mod diyelim. Bunun içine giriyoruz. Bütün bu modları artık neleri istiyorsanız buraya yönlendiriyoruz. Ve bunun sonunda modlarımız inmiş oluyor. Arkadaşlar, başka eksik anlattığım bir şey var mı? Sanırsam yok. Dediğim gibi bu siteden de indirebilirsiniz. Ancak, e, fizik modunu buraya eklememişler. Belki bunların içindedir, emin değilim. Bu vesileyle de herkesin yeni yılını kutlarım. Ee, siz de artık yılbaşına E T S oynayarak girmek isterseniz veya bu kış moduyla çok keyifli anlar geçirmek isterseniz bu şekilde indirebilirsiniz. Umarım önümüzdeki yıllar sağlıklı, mutlu ve huzurlu geçer. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.